Burası Würzburg, Almanya. Würzburg yakınlarına bir köye geldim. Dünden beri buradayım. Pazartesi günü buraya yük boşaltmamız var. Yoğun bir kar yağışı var şu anda. Zaten fazla bir yerleşim yeri de yok. Ufak bir köy burası. Buradan sonra daha 9 adresimiz var. Dışarısı -5 derece. Yine yalnızların adamını oynamaya devam burada.
Sevemedim kara gözlüm seni duyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir.
Dünyanın en ücra köşesine nereye giderseniz gidin kesin bir Türk şoförüne denk gelirsiniz. Kimsenin gitmediği, kimsenin uğramadığı yerlere kesin bir Türk şoförü gitmiştir. Kesin bir yük boşaltmıştır oraya. Şimdi size tır şoförü -5 derecede nasıl yaşam mücadelesi verir biraz onu anlatmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi bu su tankımız -5 olduğu için zaten büyük bir ihtimal donmuştur. Ki donmuş zaten. Burası yemek dolabı. Bir aileye bir ay yeter. Tabi soğuktan muhafaza edebilirseniz. Ekmeğimiz, yumurtamız, zeytin, peynir, reçel, yağ, tuz, turşu, şehriye, tel şehriye, pirinç, bulgur, ne istiyorsanız salça hepsi var. Çay, şeker.
Benim korkum senden değil.
Biraz da çevreye bakalım.
Senin aşkın beni kara gözüm deli ediyor. Aramıza kimse gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Allah bilir gerçi de bizim kazandığımız para son kuruşuna kadar helal. Kuş uçmaz, kervan geçmez yerlerde yaşam mücadelesi, para kazanmaya çalışıyoruz. Elbette zevkli yanları da var bu işin de. Her zaman bir tarafınız eksik oluyor. Aklınız fikriniz hep evdekilerde, geride bıraktıklarınızda. Her gününüz bir stres, bir koşuşturmaca. Her gün bir çileyle dolu. Her saniyesi sürpriz olur mu insan? Her saniyemiz sürpriz. Her an ne olacağını bilemezsiniz. Başınıza ne gelecek tahmin edemezsiniz. Yolda itiyle, uğursuzuyla uğraşırsınız. Her şekilde insan karşınıza çıkıyor. Her şekilde. Bugün pazar. Bak herkes evinde istirahat ediyor. Herkes ailesiyle beraber. Bizler tır şoförleri
Kara gözlüm seni
3 metrekare bir tenekenin içinde ömrümüz çürüyüp gidiyor.
hep kıskandım seni.
Yapacak da bir şey yok. Ben yapmazsam, öbürü yapmazsa bu işi kim yapacak? Bu da bir meslek sonuçta. Mesleğimiz. Hem de mesleklerin en yücesi. Her insanın yapamayacağı bir meslek. İnsan paradan fedakarlık eder. Rahatlıktan fedakarlık eder. Tek bir şeyden fedakarlık edemez. Ailesinden ve sevdiklerinden, memleketinden. Biz o kadar büyük insanlarız ki ondan bile fedakarlık etmeyi becerebiliyoruz. Sırf onlara daha iyi bir yaşam sunabilmek için.
Aramıza kimse gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.